Donatılardır, ihtiyaçlardır.
31 Mart'ta yapılacak yerel yönetim ve mahalli idareler seçimleri yaklaşırken adaylar da seçim çalışmalarına hız verdi. Bu kapsamda bir yandan mevcut başkanlık görevini yürüten bir yandan da seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerini sürdüren Dulkadiroğlu Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı, AK Parti Dulkadiroğlu Belediye Başkan Adayı Necati Okay, ilçenin her karışını bizzat gezerek vatandaşlarla bir araya geliyor.
O boyacıyı bulamayız. Sıvacı desek sıvacıyı bulamayız. Yani sadece Kahramanmaraş'ta yapılmıyor konu. Gaziantep'te yapılıyor, Adıyaman'da yapılıyor, Malatya'da yapılıyor.
Yine ziyaretleri kapsamında Başkan Okay, beraberinde AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci, AK Parti İl Başkanı Cüneyt Doğan, AK Parti Dulkadiroğlu İlçe Başkanı Mustafa Çakar ile birlikte Çokyaşar, Güzelyurt Nacarlar, Güzelyurt Bertizliler, Çiğli, Doğanlıkarahasan Söğütlü, Kartal, Elmalar ve daha birçok mahalleyi ziyaret ederek halkın sorun ve taleplerini de yerinde dinliyor.
Akıllı köy diyor. Ve buna ben destek olacağım. Oldu mu? Yani sizin mesela üniversite mezunları olarak
Ziyaretleri esnasında yoğun ilgiyle karşılaşan Başkan Okay, ilk günkü aşkla, heyecanla Dulkadiroğlu ilçesinde yaşayan kardeşlerimize hizmet etmekten onur duyacağını söyleyerek, desteklerini eksik etmeyen tüm vatandaşlara teşekkürlerini iletti.